Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. İftar sofralarınızda misafir ağırlayacaksanız çok sükseli bir yemek geliyor bugün. Sebzeli fırında güveç. Malzemeleri sayarak yapmaya başlayalım. Dana kuşbaşı, domates ve biber salça, kekik, pul biber, tuz, zeytinyağı ve patlıcan, kabak, sarımsak ve kuru soğan. Şimdi yapmaya başlıyorum. Önce güzel bir sos yapacağız. Bu hazırlayacağımız sos kuşbaşı dana etinin karışacağı sos olacak. Salçamı yanıma alıyorum. Kasemin içerisine 2 kaşık kadar salçamı koydum. Şimdi bunun içerisine baharatlarımı ekleyeceğim. Kekik dana etine çok yakışıyor. Bol miktarda koyabilirsiniz. Biraz pul biber, tuz ve zeytinyağımızı ekleyelim. Hepsini güzelce çırparak karıştırıyorum. Bu sosun içerisine kuşbaşı dana etimizi ekleyeceğiz. Salça iyice açılması gerekiyor. Bu şekilde yedirerek zeytinyağı ve salçayı sosumuzu hazırlıyoruz. Şimdi bu sosun içerisine dana kuşbaşıyı ekleyeceğim. Şimdi hepsini güzelce karıştıralım. Evet, bunun içerisine sarımsak çok güzel yakışıyor. Sarımsağımızı ince ince doğruyoruz. Şimdi içerisine bırakalım. Bunu da karıştırıyorum. Evet, birinci işlemimizi sonlandırdık. Dana kuşbaşını güzelce sosladım. Fırın kabımı yanıma alıyorum. Şimdi fırın kabımızın içerisine etimizi bu şekilde boşaltıyoruz. Güzelce yayarak yerleştirelim. Evet, şimdi sıra geldi sebzelerime. Öncelikle soğanla başlıyoruz. Soğanımızı ortadan ikiye keselim. Ve bu şekilde yarım piyazlık olarak doğrayalım. Şimdi soğanlarımı hepsini etin üzerine dolduruyorum. Sıra geldi kabağa. Şimdi kabağımızı da her iki tarafından sap kısımlarını kesiyorum. Kabağımızı dörde böldük. Efendim bu orta kısımlarını bu şekilde alıyorum. Bunlar çok daha çabuk pişip dağıldığından dolayı çok yumuşak kısmı bunlar kabağın. Şimdi de kabakları parmaktan biraz daha ince olacak şekilde kesiyorum.
Evet, bunları da yine etin üzerine bu şekilde gezdirelim. Sıra geldi patlıcana. Patlıcanı da bu şekilde alaca soyacağım. Bunu bir soyacak yardımıyla yapabilirsiniz. Uzunlamasına ikiye ve tekrar ikiye kestikten sonra kabaktan biraz daha kalın doğruyorum. Çünkü patlıcan biraz daha yumuşak olduğu için piştiğinde biraz daha küçülecektir kabağa oranla. Şimdi bu şekilde güvecimizi doldurduk. Bunu fırına götürüyorum. 180-200 derece arasında 35-40 dakika patlıcan ve kabak güzelce üzerinde pişecek ve kızaracak. Ardından bu güzel yemeği servise sunacağım. Patlıcan çok güzel kokuyor. Etler de altta. Şimdi hemen bu şekilde karıştırıyorum. Bakın ne kadar güzel görünüyor. Servis tabağımıza alalım. Dilerseniz masaya fırından çıkartmış olduğunuz haliyle de getirebilirsiniz. Şöyle birkaç tane de orta kısmına maydanoz koyalım. Yemeğim servise hazır. İftara misafiriniz varsa bu sükseli tarifi yapın ve tüm sevdiklerinizle paylaşın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.